Ah, beni oyuna geri getirseler ne olurdu be? Neden yasaklandım ki?
Hey, sen de mi Steal a Brainrot oyununda yasaklandın?
Evet, ben Tung Tung Sahur ve yasaklandım. Ya sen, senin oyunda olduğunu bile hatırlamıyorum.
Adım Krokodilo Penisini ve oyunda tamı tamına bir gün kaldım.
Bekle, adının ne olduğunu söyledin?
Adım Krokodilo Penisini. Sağır mısın, nesin sen?
Yok kanka, sadece çok nadir bir brain rot ismin var.
İşte tam da bu isim yüzünden yasaklandım. İnanabiliyor musun?
Sadece adını değiştiremezler miydi?
Sadece isim değildi. Beni satın alan her oyuncu Kokasini Mama'ya dönüştü.
Dostum bu harika. Keşke hala oyunda olsaydın, bu çok eşsiz.
Peki sen neden yasaklandın, o kadar uzun süre oyundaydın ki?
Dürüst olmak gerekirse ben de bilmiyorum ama muhtemelen çünkü
Ha, burada kurduğunuz bu küçük parti de ne? Sakın bana yasağınızın kalkmasını umduğunuzu söylemeyin.
tam hikayemi anlatıyordum.
Sen kimsin? Oyunda yasaklanmış kediler olduğunu bilmiyordum.
Dostum, ben kendimin başka bir versiyonuyla değiştirildim.
Vay, bununla ne demek istiyorsun?
Adım Gatinino Neonino. Eskiden oyundaydım ama beni kaldırıp yerime benim gibi başka bir kedi koydular. O da bir brain rot tanrısı. Aynı şekilde saniyede 35 bin dolar kazanıyor ve 7,5 milyon dolar değeri var.
Kahretsin kanka, sen baya nadir bir brainrotmuşsun. Ben de mitiktim. 1 milyon değerinde ve saniyede 12 bin dolar kazanıyordum.
Hey millet, ben sadece nadirdim. Fiyatım 3000 dolardı ve saniyede 25 dolar kazanıyordum.
Ama artık ne önemi var? Hepimiz yasaklı karakterleriz.
Doğru kanka ama yine de neden seni bir klonla değiştirsinler ki?
Yenisi bir internet akımından. Daha renkli, daha ünlü. Ben sadece gri bir kediydim dostum.
Kendin hakkında böyle konuşma. Harika görünüyorsun.
Ah, teşekkürler. Böldüğüm için üzgünüm. Neden yasaklandığını söylüyordun?
Ah doğru. Evet, dediğim gibi yasaklandım çünkü.
Amerika burada, siz de vatanseversiniz değil mi?
Dalga mı geçiyorsun? Lütfen hikayemi bitirebilir miyim?
Vay, oyunda bir özgürlük heykeli olduğunu bilmiyordum. O kadar uzun süre oynamadım, o yüzden böyle bir karakter olduğunu hiç duymamıştım bile.
Elbette vardı. Adım Statutino Libertino ve Brainrot God nadirliğindeydim. Oyunun benim bölümümdeki en önemli karakterlerden biriydim.
Vay, ben de o nadirlikteyim. Merak ettim, senin statların neydi? O karakterler genellikle oldukça güçlü olurdu.
Saniyede 75 bin dolar kazanıyordum ve 20 milyon dolar değerindeydim. Bu en dengeli ayarlardan biri olarak kabul edilirdi.
Vay, bu gerçekten yüksek bir istatistik. Ama madem bu kadar önemli bir karakterdin, neden oyundan yasaklandın?
Benim hikayem de temelde seninkiyle aynı. Beni başka bir brain rot'la değiştirdiler. Hiçbir açıklama yapılmadı.
Ah, bu gerçekten can yakıcı olmalı. Özellikle de bir gün oyuna dönebileceğimizi bilirken senin yerinin çoktan kapılmış olması.
Kesinlikle. Geceleri düzgünce dinlenemiyorum bile. Beni nasıl değiştirdiklerini ve varlığımı unuttuklarını düşünüp duruyorum.
Peki yerine kim geçti? Başka bir heykel mi? Yeni karakterler arasında böyle bir şey gördüğümü hatırlamıyorum.
Hiç de değil, adı Uncle Leto Samito. Tam anlamıyla vatansever ABC kıyafetleri giymiş yaşlı bir adam ve benim yerimi tamamen aldı.
Ama söylediklerine bakılırsa vatansever karakterlere saygı duyuyordun, değil mi? Bu senin teman gibi bir şey, değil mi?
Doğru, mantıklı geliyor. Ama böyle karakterler benim yerime geçip beni oyundan tamamen sildiğinde değil.
Biri lütfen sözümü kesmeyi bırakabilir mi? En başından beri hikayemi anlatmaya çalışıyorum.
Evet, elbette. Devam et. Sen de benim gibi en eski brainrotlardan biriydin. Ama çok daha sonra silindin. O yüzden ne olduğunu gerçekten merak ediyorum.
Kesinlikle. Haklısın ve silindim çünkü.
Çünkü adminin senin üzerinde telif hakkı yoktu. Yanılıyor muyum?
Hey, tam da bunu söyleyecektim ama sen nereden biliyorsun?
Ben Developini, Brasilias, Spadini ve sadece admin tipi bir brainrotum tamamen dahili kullanım için yapıldım.
Admin tipi bir brainrot olmak ne demek? İlk defa böyle bir kategori duyuyorum.
Adım Developini, Brasilia, Spedini. Oyuna bağımsız bir karakter olarak eklenmem gerekiyordu ama sonunda asla yapmadılar. Sadece admin erişiminde kaldım.
Vay, bu bizim durumumuzdan bile kötü. En azından biz oyunda bir süre var olduk. Sen resmi bir karakter bile olamamışsın.
Kesinlikle beni sadece sunucu adminleri spawn edebilir. Hiçbir normal oyuncu beni asla göremeyecek.
Ama bunun ne anlamı var ki? Eğer oyuna hiç eklenmediysen muhtemelen istatistiklerin bile yoktur.
Aslında var. Fiyatım 1 trilyon ve her saniye 2,5 milyar kazanıyorum.
Bunlar delicesine yüksek istatistikler. Şimdi neden oyuna eklenmediğin anlaşıldı. Fazla güçlü olurdun ve tüm dengeyi bozardın.
Belki haklısınız ama bu konuda bir şey yapamam. Ben böyle yaratıldım.
Selam millet. Silinen tüm karakterlerin burada toplandığını bilmiyordum. Bu beklenmedik.
Hey örümcek kardeş, senin hakkında çok şey biliyorum. Güncellemeyi takip ettim ama sen benim varlığımdan bile haberdar değildin.
Şimdi buradayım. Umarım arkadaş olabiliriz çünkü bu beyaz boşlukta olmak gerçekten yalnız hissettiriyor. Oyunda birçok arkadaşım vardı ve bunu özledim.
Dur tahmin edeyim. Sen de benim gibi değiştirildin.
Doğru kanka. Adım Chimpanzini Spiderini ve yerime kafalı Brain Rot Sammy geçti. Artık ona Samini Spiderini diyorlar.
Ah kanka, bu çok üzücü. Bu toplantı iç karartıcı olmaya başladı.
Evet, anlıyorum. Muhtemelen kafamı beğenmediler. Çok korkutucu.
Öyle söyleme. Harika görünüyorsun ve seni silmeleri haksızlık.
Teşekkürler kanka. Yeni Brain Rot'a benim istatistiklerimi bile vermişler. Secret olmam gerekiyordu. İnanabiliyor musun?
Vay, Secret'lar genellikle çok kazanır.
Kesinlikle kanka. Fiyatım 100 milyondur ve saniyede 325 bin dolar kazanıyordum. Ama artık hepsi geçmişte kaldı.
Endişelenme. Artık birbirimizi bulduk. Her şey iyi olacak.
Affedersiniz millet. Kimseye çarptım mı bu şeyi düzgün uçurmayı hala öğrenemedim.
Tamam bekle, anlamadım. Bu ben miyim? Benim helikopterli olanım mı?
Adım Tong Tong Helikopter ve oyuna eklenmem gerekiyordu. Ama sen silindiğin için fikir değiştirdiler.
Yani benim yüzümden seni eklemediler. Cidden mi?
Ah evet, secret olmam gerekiyordu. Ne kadar harika olacağını hayal edebiliyor musun?
Sorgusuz sualsiz dostum. Gerçekten harika görünüyorsun. Sahip olman gereken istatistikleri biliyor muydun?
Evet, 125 milyar değerinde olup saniyede 160 milyon kazanıyor olmam gerekiyordu.
Vay, bu bambaşka bir seviye kanka.
Ama artık önemi yok. Sadece bu beyaz boşlukta uçuyorum. Oyuncular var olduğumu bile bilmiyor.
Üzgünüm dostum. Umarım beni oyuna geri alırlar. Belki o zaman sen de ortaya çıkarsın.
Belki ama endişelenme. Bu senin suçun değil dostum.
Ah, görüyorum ki oyundan silinmiş ve unutulmuş tüm brain rotlar burada toplanmış.
Vay, peki sen kimsin? Oyunda mıydın ki?
Hayır. Onu ilk defa görüyorum. Kesinlikle oyunda değildi.
Adım Kings Coleslaw ve ben de tıpkı Developini Brasilia Spiderini gibi bir admin brain rotuyum.
Vay, cidden mi? Neden daha önce ortaya çıkmadın? Senin istatistiklerin ne?
Seninle aynı istatistiklere sahibim. Fiyatım 1 trilyon ve saniyede 2,5 milyar kazanıyorum.
Peki sen neden oyundan kaldırıldın yoksa hiç mi eklenmedin?
Mesele şu ki en başından beri hiç eklenmedim. Uzun hikaye. Başlamasak daha iyi.
Dinleyin millet, artık önemi yok. Artık hep birlikteyiz ve kendimizi bu kadar üzgün hissetmeyeceğiz.
Bu doğru. Sonunda birbirimizle konuşabilir ve birlikte vakit geçirebiliriz.
Ve hepinize helikopterimle bir tur attırabilirim. İlk kim geliyor?
Ah, harika. Hadi gidelim. Yasaklı brain rotlar için yeni bir çağ başlıyor.
Yasaklılar mı? Bu aslında kulağa ilginç geliyor. Yasaklı brain rotlar diye yeni bir nadirlik eklemeliler. O zaman tüm oyundaki en havalı biz olurduk ve herkes bizi almak isterdi.
Bu aslında harika bir fikir. Bu isimle bir klan kursak ve yeni takım arkadaşları bulsak nasıl olur? Ne kadar çok olursak o kadar güçlü oluruz.
Pekala, o zaman hedefimize doğru ilerleyelim. Zamanı gelecek ve bu oyundaki en güçlü biz olacağız. Klanımız tüm oyunda bilinecek.